Bu konu hakkındaki doğru düşünceleri doğru fikirleri doğru şekilde planlayıp izleyicilere sunacağız, tamam mı?
Evet ama keşke bütün montaj işini de bana yapmasan.
Tamam, hallederiz ya, ben de uğraşacağım montaj için, sıkıntı etme.
Tamam. Adamsın ya. Vallahi. O sandalyem de hazırmış. Hayırdır oğlum, kimin sandalyesinde oturuyorsun? 150 lira para vermişim lan ben buna.
Kalksana lan babamın koltuğundan.
Kalkmıyorum.
Kalk lan babamın koltuğundan. Dur. Şimdi toplantı yapacağız. Saygı denen bir şey kalmamış.
Kapıyı kapat lan bari pezevenk.
Bak. Evlat, bu koltuk benim. Dur. Yedi ceddin gelse beni bu koltuktan kaldıramaz, anladın mı?
Yedecektiğime gerek yok. Ben kendim kaldırırım.
Hele bir dene. Bak koltuğu nasıl götüne sokuyor.
Şöyle bir açıklama yapıyorum da. Ben acaba nerene ne sokabilirim diye düşünüyorum.
Gençlik saygı kalmadı.
Gençlik diyorsun ya, aramızda
Hayır.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Hayır hayır. Ben de. Mami.
Evet.
Teybiko çalıştırdın ko.
Evet İko.
Hazır ko?
Hasiriko.
Okey ko. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kanalın yeni içeriklerini konuşacağız. Böyle avucumu böyle yapayım, dur sağdan soldan gelsin, şöyle yapayım, alkış alkış alkış. Kimse beni alkışlamıyor, ben kendimi alkışlayayım. Ondan sonra hadi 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 hadi.
Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Pardon burada.
Çay gönder. Çay yok, bok için. Sahnenin güzelliğine bakar mısın? Çay yok, bok için.
Bok içtin mi?
Bok içilir mi arkadaşlar? Yani öyle bir söylüyor ki insanın bok içesi geliyor.
Hazırlayamadık.
Hayır, hazırlamadık.
Bu videonun çekeli 3 saat oluyor ve artık yıldım. Beynim artık.
A few moments later.
İlk önce merhaba arkadaşlar.
Many, many minutes later.
Yani bu sadece bir tanıtım videosu.
Bu videoda evet ya, bu bir tanıtım videosu.
Diğer videolar gibi değil. Yani ne ben sana böyle vuracağım ne de o bana.
Yani nedir ben? Bir de böyle vurduğun zaman değişik bir ses falan geliyor. Tamam tamam tamam. Ses, nefessiz kal.
Evet.
Vallahi mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses tonu şu an.
Nefessiz kaldım.
Pardon pardon, uyuyakalmışım. Pardon. Deprem mi oluyor lan?
Oğlum biz burada tanıtım videosu yapacağız. Sen uyuyan kayılıyorsun. Ya bu kadar önemsemezlik yapma şu işi artık, yeter ya.
Pardon pardon pardon. Deprem oluyor zannediyorum.
Bütün yük benim üstümde resmen ya. Bütün yani içeriği de ben çekeyim, ben konuşayım burada. Sen ne altta buradasın?
Pardon. Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Oha!
Bu videonun asıl konusunun ne olduğunu merak ediyor musunuz peki? Evet, bu videonun asıl konusu bir tanıtım.
Evet, bu videonun asıl konusu.
Bu videonun asıl konusu aslında bir tanıtımdı. Ama gördüğünüz gibi mükemmel bir tanıtım çekemediğimiz için sizlere mükemmel bir içerik sunmak istedik. Bu içeriğimizde yapacağımız şey çok basit.
Ne?
Biz iddia kardeşler olarak sizlerin beğenisini toplayıp mükemmel bir hayra
Oğlum ne yapıyorsun?
Aa!
kardeşler Elvis
John Cena! Elvis John Cena!